Orhangazi Halk Eğitimi Merkezi, insanların en hayırlısı, insanlara faydalı olanıdır anlayışıyla kurulduğu günden itibaren insanlara meslek edindirmeyi, insanların bilgi ve becerilerini artırmayı, üretkenliği sağlamayı amaçlamaktadır. Merkezimizde ve eğitime uygun mekanlarda el sanatlarından spora, meslek edindirme kurslarından sanatsal ve bilgi edindirme kurslarına onlarca alan, binlerce bölümden oluşan kurslar planlanmaktadır. Çini, su kabağı işlemeciliği, sepet örücülüğü, el sanatları, giyim ve mefruşat kurslarımızda zamanınızı daha kaliteli ve verimli değerlendirip aile bütçesine katkı sağlayabilirsiniz. Çocuklarımız rehber öğretmen eşliğinde oyun oynayarak değerlerimizi öğrenebilirler. Kursiyerlerimiz geri dönüşüm malzemelerinden tasarlanan kütüphanemizden faydalanabilirler. Eğitime uygun tüm mekanlarda spor kurslarımızdan faydalanabilir, düzenli spor yaparak sağlıklı yaşamın kapısını bizimle açabilirsiniz. Okçuluk ve güreş gibi kurslarımıza katılarak ata sporlarımızın gelecek nesillere ulaşmasında bir köprü olabilirsiniz.
Halk oyunları ve müzik kurslarımızdan faydalanabilir, kültürümüzün yaşamasına katkıda bulunabilirsiniz. Okuma kurslarından dil kursuna kadar her seviyede bilgi ve meslek kurslarından faydalanabilirsiniz. Özel öğrencilerimiz kurslarımızla bilgi, beceri, spor kurslarına katılarak çalışmalar yapabilirler. Bilgisayar ve teknoloji alanlarındaki kurslarımıza katılarak çağın teknolojik gelişmelerine ayak uydurabilirsiniz. Farklı seviyelerde ve yaş gruplarına yönelik Kur'an-ı Kerim öğrenme ve hafızlık kurslarından faydalanabilirsiniz. Onlarca alan, binlerce bölümden oluşan kurslarımıza katılmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.